Olmayan, Türkiye'de yaşayan ve Türkiye'den Avrupa'ya göç eden yetişkin Türk göçmenlerde
Sosyal Güvenlik Kurumu Ankara İl Müdürlüğü tarafından yürütülen Sağlıklı Yaşlanma Projesi'nin açılış töreni 21 Mart 2018 tarihinde Ankara'da düzenlendi. Proje, Türkiye ve Avrupa'da yaşayan Türk yetişkinlerin sağlıklı yaşlanması ile ilgili olarak Avrupa Birliği Erasmus Plus çerçevesinde yürütülecek.
nazik davetinize içtenlikle teşekkür ederim.
Projenin ortaklarından birisi de Türk Eczacıları Birliği. Bu doğrultuda 60 gönüllü eczacıya Türk Eczacıları Birliği tarafından eğitim verilecek. Bu sayının zamanla 25 bine çıkması hedefleniyor.
Doktor bana dedi ki sigara içen bir ortama gitmeyeceksin. Çünkü sen pasif içici oluyorsun.
Açılış töreninde konuşan Ankara Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Tuncay Cevheroğlu, projenin önemine değindi. Proje kapsamında yapılan ve yapılacak olan çalışmalarla ilgili bilgiler paylaştı.
İnsan ömrünün yaklaşık 10 yaş daha ortalama yaş ömrüne günümüz itibariyle ekleneceği düşünülmekte.
Türk Eczacıları Birliği Başkanı Eczacı Erdoğan Çolak, proje kapsamında yapılan işbirliklerinin önemine değindi. Eczacının sağlık sisteminde oynadığı kilit rolden bahsetti.
Eczacıların yaşlanma sürecinde danışanlarının yanında olması, sağlıklı yaşamın teşvik edilmesi, çoklu ilaç kullanımından kaynaklı sorunların tespit ve kaydedilmesi gibi işlevlerini geliştirmek eczacılar açısından son derece önemli. Biz eczacılar bu konuda üzerimize düşeni uygun ve doğru bir biçimde yapmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da proje çerçevesinde geliştireceğimiz eğitim modülleri ile eczacıların bilgilerini güncelleyerek ve standartlaştırarak yaygınlaşmasını sağlayacağız. Türkiye ve Avrupa'daki Türkçe konuşan topluluklara daha yetkin danışmanlık hizmeti verme konusunda bu işi sürdürmeye çalışacağız.
Sosyal Güvenlik Kurum Başkanı Doktor Mehmet Selim Bağlı yaptığı konuşmada Türk Eczacıları Birliği'nin SGK'nın en önemli iş ortaklarından birisi olduğunu vurguladı.
Tabii projenin önemli paydaşlarından birisi Türkiye Eczacılar Birliği. Evet, eczacı normal bir ticari işletme olarak dışarıdan görülmekle birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu'nun en önemli iş ortaklarından, en önemli paydaşlarından biri. Çünkü biz onları sadece bizim sigortalılarımıza ilaç veren aktörler olarak değil, aynı zamanda aslında mahallelinin sağlık danışmanı olarak görüyoruz. Bu katkılarından dolayı da hem fonksiyonel işbirliğinden dolayı hem şahsen buraya katılarak projeye desteklerinden dolayı da TEB Başkanımıza şahsen teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Proje kapsamında ayrıca eczacılar ile yaşlı hastalar arasındaki iletişimin güçlendirilmesi ve hastaların bilinçlendirilmesi hedefleniyor.